Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında buluştuk. Siz de bizimle masanın başında buluşmak istiyorsanız aha şuradaki adresi seslenin. Tuttuğumuz gibi sizi de masanın başına oturtalım. Barış Bey, ne var ne yok?
İyidir, teşekkür ederim.
Siz bir sanal gerçeklik e, firmasında çalışıyorsunuz.
Firmasında çalışıyorum kısa bir süredir.
Harikulade. Ne yapıyorsunuz?
Ee, sanal gerçeklik ortamında bir takım uygulamalar geliştiriyoruz. İş güvenliği eğitimleri gibi düşünün.
Oo.
Kimseyi tehlikeye atmadan onu e, simüle etmiş oluyoruz.
Simülasyon. Aa, çok güzel.
Evet, çok keyifli bir iş gerçekten.
Harika. Daha önce nerede çalışıyordunuz? Nasıl bir şey?
Ee, ben endüstri mühendisiyim.
Evet.
Ee, bize okulda dediler ki endüstri mühendisi her işi yapar. Ben onu yanlış anlamış olmalıyım ki her işi yaptım gerçekten. Çok farklı sektörlerde çok farklı işler yaptım.
Çok güzel ama şey, bir de vizyonlusunuz galiba. Şimdi sanal gerçeklikle ilgili bir şeydeyseniz gündemi de takip ediyorsunuz gibi.
Ee, evet yani bunu atladım ona, yani öyle söyleyeyim. Çok e, keyifle atladım bu iş. E, heyecanlı bir iş.
Çok güzel. Peki iddialı mısınız diye zaten demin sordum.
E, yani çok eğleniriz diye umuyorum.
Hadi inşallah.
E, yani sizin şen kahkahalarınızı duyarsam çok mutlu olacağım burada.
Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim.
E, on bin altı puan almayı düşünüyorum.
Ben de on bin altı puan almayı galiba ben ne, kendiniz harf getirdiniz diye tahmin ediyorum.
Yok da kaç puan alırsam alayım on binin altı olacak ya.
Ha, ha ben de on bin virgül altı puan.
Aa, çok yanlış anlamışsınız. Hiç öyle bir kelime oyunu yapmamıştım halbuki ben.
Ama o zaman hay Allah, <laughs> inanır mısınız?
Siz uydurdunuz.
Ben şimdi ne diyeyim adama, vurgu problemi vardan denmez. Yarışmaya gelmiş. Evet. on <laughs> oldu.
Moralimi bozdunuz. Kazanamazsam yolumu da yaptım.
Yandık. Ee, aynen.
Tamam, artık eğlenebiliriz.
Mantıklı ama.
Evet.
Yani o iddianız olsun diye demedim yani.
O olsa çok eğleniriz evet.
Evet.
Ama işte arkadakilere ayıp olur.
Bayağı kutlarız.
Onu yani
Hiç ayıp olmaz. Hiç, hiç ayıp diye bir şey yok burada. Bu masaya kim oturuyorsa ben onun takımındayım. Barış Bey, gerisi beni hiç ilgilendirmiyor.
süper. Kelime polislerine karşı yanımdasınız.
<laughs> Tabii tabii. Omuz omuza.
Omuz omuza.
Ee, o zaman ne yapalım? Başlayalım.
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kişisel veya toplu oyunlar biçiminde yapılan, genellikle yarışmaya yol açan bazı kurallara göre uygulanan beden hareketlerinin tümü.
Spor.
Spor doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemizin sorusu akıyor ekranlarda, bakın. Palamut veren ağaç.
Hadi bakalım.
Ne palamutu?
Meşe.
Meşe doğru cevap. Beş harflilere geçtik bakalım. Beş harfli nasıl bir kelime soruyoruz? Mutlu, sevinçli, bahtiyar.
Mesut.
Mesut doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz argo bir sözcük ama kullanıyoruz yani ne yazık ki. Buyurun sorusu şöyle. Argo'da akıllıca hareket edemeyen, kolayca kandırılabilen kimse. Aptal.
Çok tehlikeli bu soru. Bir harf alayım.
Verelim. Z.
Ee, yani böyle bir kolayca kandırılabilenden yürüyebilirsiniz mesela. Nokta nokta mısın oğlum gibi kullanılır.
Ekranlardakiler nasıl sinir oluyor buna? Saf mısınız?
Enayi gibi.
Ee, yani çok o kadar da argo şeyler geliyor ki aklıma sayamıyorum şu anda. Bir harf daha alayım, hadi kasmayalım.
Sayın ya, biz keseriz. R
Ee, Mariz diyeceğim ama
gibi bir şey.
e,
İkinci hecesi öyle.
keriz.
Keriz doğru cevap. Evet, atıştırmalık bir lezzet soruyoruz. Yine canımızı istettin sevgili editör. Aha sorusu. Arasında krema bulunan bisküviye benzer yassı ve kıtır kıtır tatlı bir yiyecek.
Arasında krema bulunan kıtır kıtır tatlı kremalı bisküvi orada yazıyor zaten. O değil demek ki.
Yassı, kıtır kıtır, arasında krema var. Demek ki en az bir kat.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. F efendim.
Gofret.
Gofret doğru cevap. Efendim felsefi bir sözcük arayacağız şu soruyla. Altı harfli gelsin bakalım sorusu. Sırlarla ilgilenen, ilahiyat veya gizemsel yaşamla uğraşan.
Mistik.
Mistik doğru cevap. Efendim yedi harfli ilk kelime gelecek. Ee, bakıyorum e, haberlerde sık duyduğumuz e, bir söz dizisi geliyor.
Hiç de izlemem.
Ee, geçmişte izlediklerinizi de duymuşsunuzdur.
Sayalım.
Buyurun gelsin bakalım. Faili aksiyon halindeyken yakalama.
Suçüstü.
Suçüstü doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. üç bin dört yüz puanımız var. iki dakika on saniyede süremiz var. Bence temiz gidiyoruz. Fena durumda değiliz. Yapıştırıyorum diğer yedi harfli soruyu.
Gönderin gelsin.
Efendim bakayım eski bir sözcük soracağız ama biliniyor bu. Buyursunlar. Hastalık sonrası sağlığına kavuşma, iyileşme dönemi nekahat doğru cevap.
Nekahat.
Nekahat.
Bunun yenisi de yok bu arada.
Ne? Ha?
Yenisi de yok.
Ee, iyileşme sürecinin.
Yani iyileşme süreci demiyoruz. Nekahat dönemi diyoruz.
Yani evet.
Ben mi çok yaşlı mıyız ya ben?
Yo hayır, nekahet. Neka. Rehabilitasyon dönemi de deniyormuş artık.
Hmm.
Fransızca kökenli mi efendim o? Efendim yedileri paketledik. Sekiz harflilere geçtik. Birleşik bir kelime soracağız. Ee, şifa kaynağı bir bitki. Bakın kış aylarında e, ihtiyacımız olur. E, soruyu soralım, bitkiyi de siz alın. Buyursunlar. Doğada kendiliğinden yetişen çalı formunda yaban gülü ağacı ve ağacın vitamince zengin meyvesi.
Kuşburnu.
Kuşburnu doğru cevap. Efendim sekiz harfli ikinci aradığımız cevap e, tek kelime ve yapım eki almış. Üzerinize afiyet, buyursunlar. Toplum yaşamında yasal düzenin aksamadan yürütülmesi, kişilerin korkusuzca yaşayabilmesi durumu.
Hmm, toplum yaşamında
Basit düşünün.
huzur, e, güvenlik, güvenlik,
Kişilerin korkusuz... Güvenlik doğru cevap. Efendim dokuz harflilere geçtik. İlk dokuz harfli cevabımız iki kelime birleşik yazdığı da görülüyormuş. Ee, İnanır mısınız? Hakkında çeşitli dedikodular var. Buyursunlar, gelsin sorusu. Anlaşmazlıkları çözerek tarafların anlaşmasını sağlayan kimse. Uzlaştırıcı.
arabulucu.
Arabulucu doğru cevap. Efendim yine dokuz harfli bir cevaba ihtiyacımız var. Kendisi e, mastarla bitiriyor. Gelsin bakalım. Bir ölçünün doğruluğunu belli bir örneğe göre düzeltmek, doğrulamak.
Ha, mastarla bitiyor. Kalibrasyon diyecektim. Kalibrasyon değil.
Aslında o.
Ayar, e, çok güzel.
Kalibrasyonun Türkçesini söyleyeceksin.
Ayarlamak, ayarlamak.
Ayarlamak doğru cevap. Efendim on harflilere geçtik. İki kelimeden oluşan e, kalıplaşmış bir e, tabir soruyoruz. E, mecaz da var. Kendisine yapılan bir öneriyi seve seve ve hemen kabul edenler için kullanılan bir söz dizisi.
Birleşik şey, söz dizisi.
Evet. İki kelime gibi düşün.
Kendisine yapılan bir öneriyi üstüne atlayan, atlamak, kullanılan bir söz, hemen kabul eden.
Yok. Yani hatta böyle önceden de kabul etmiş gibi.
Dünden razı.
Dünden razı doğru cevap. Efendim on harfli son e, sorumuz da iki kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor. Hadi bakalım gelsin, nasıl geliyor soru. Teklifsiz konuşmada yaşı ilerleyerek evlenme çağı geçmiş olmak.
Evde kalmak.
Evde kalmak doğru cevap. Vallahi Barış Bey dokuz bin beş yüz puan etti.
on binin altında tutturduk.
Gerçekten öngörülü biriymişsiniz. Size helal olsun. kırk dört saniyede arttırdınız. Arkanızdaki üç yarışmacı şu an size bela okuyor muhtemelen. Ee, ama olsun. Ee, belli de olmuyor tabii bu işler. Ee, bayağı iyi yarıştık. Ne düşünüyorsunuz?
Keyifli, eğlenceli şey çok farklı. Ee, evde seyretmeye göre çok farklı.
Burada evet.
Ee, biraz da talihliydi bence sorularım.
O yani size göre olabilir.
Bir, bir, bir bin puanı size yazar. Orada şey yaparız yani hani teşekkür yani kırış
Kırışırız diyorsunuz. Ya ay finalinde alırım komisyonumu.
olur olur hiç hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Yani oraya kadar gidilirse zaten onu konuşuruz.
Ay finali olsun da ama yani teşekkür ederim.
Aynen. Rica ederim.
Keyifliydi. Ee,
Benim için de öyleydi. Bakalım diğer üç yarışmacı ne yapacak? Ee, şimdiden ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Barış Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.